Herkese merhaba. Bu bölümde çok net bir hedefimiz var. Siz ebeveynleri çocuğunuzun gelişmekte olan beyninin sırlarını çözerek birer öğrenme mimarına dönüştürmek. Gelin çocuğunuzun potansiyelini zirveye taşıyacak o sağlam yapıyı birlikte adım adım nasıl inşa edeceğimizi görelim. Haydi hemen konuya girelim. Ah, o ödev saati. Hepimiz için ne kadar tanıdık bir senaryo, değil mi? Günün sonunda başlayan o bitmek bilmeyen mücadele. Peki ya size bu savaşın nedeninin çocuğunuzun tembelliği ya da isteksizliği olmadığını söylesem? Evet, aynen öyle. Sorunu büyük ihtimalle tamamen yanlış yerde arıyoruz. Gelin şimdi odağımızı çocuğun davranışlarından alıp beyninin içindeki o muhteşem ama bir o kadar da karmaşık yapıya, yani biyolojik gelişimine çevirelim. Çünkü asıl cevaplar tam olarak orada gizli. Daha iyi bir öğrenen yetiştirmek istiyorsak, önce elimizdeki planı, yani beynin nasıl çalıştığını anlamamız şart. Şimdi beynin bu süreçteki en önemli iki oyuncusuna yakından bakalım. Bakın, burası çok kritik. Çocuğunuzun beyninin ön kısmı, yani prefrontal korteks, adeta bir şirketin stajyer C E O'su gibi. Plan yapmaya, odaklanmaya, dürtülerini kontrol etmeye çalışıyor ama kilit kelime ne? Stajyer. Yani daha inşaat devam ediyor. Ondan bir saat odaklanmasını beklemek, inşaatı bitmemiş bir ofiste stajyerden şirketin beş yıllık stratejisini çizmesini istemek gibi bir şey. Biyolojik olarak henüz hazır değil. Ve bir de beynin güvenlik alarmı var, amigdala. Çocuğunuz ödev yüzünden strese girdiğinde, endişelendiğinde ya da baskı hissettiğinde bu alarm var gücüyle çalmaya başlıyor. Peki alarm çalınca ne oluyor biliyor musunuz? Öğrenme merkezine giden bütün kapılar küt diye kapanıyor. Yani bağırmak, kızmak aslında öğrenme kapısına kilit üstüne kilit vurmaktan başka bir işe yaramıyor. Kural basit. Önce huzur, sonra öğrenme. Beynin bu kısımları olgunlaşırken düşünme şekli de inanılmaz bir hızla değişiyor. İşte bu tablo o değişimin en net fotoğrafı. Hani birinci sınıftaki çocuğunuz matematiği anlamak için parmaklarını kullanmak, sayma çubuklarına dokunmak zorunda ya, işte bu somut düşünme. Ama birkaç sene sonra aynı çocuk zihninden soyut problemler çözebilecek hale geliyor. Bu, beyinde yaşanan o inanılmaz gelişimsel sıçramanın ta kendisi. Peki gelelim en can alıcı soruya. sekiz yaşındaki bir çocuğun dikkatini en fazla ne kadar toplayabildiğini hiç düşündünüz mü? Cevabı söylüyorum. Yaklaşık on altı dakika. Evet, yanlış duymadınız. Formül çok basit. Çocuğun yaşı çarpı iki ya da üç dakika. Şimdi bir de bizim ondan bir saat boyunca masanın başında oturmasını beklediğimizi düşünün. İşte o ödev savaşlarının asıl sebebi bu. Bizim beklentilerimizle çocuğun biyolojik gerçekliği arasındaki devasa uçurum.
Tamam, sorunu anladık. Şimdi sıra çözümlerde. Araç setimizi açıyoruz ve ilk aracımıza odaklanıyoruz. Beynin öğrenmeye evet demesini sağlayacak o ideal fiziksel ortamı nasıl tasarlarız? Unutmayın, dağınık bir masa, dağınık bir zihin demektir. Bu yüzden ilk kuralımız sadelik. Masada sadece o anki ödev ve malzemeleri olacak, başka hiçbir şey yok. Işık ve oturma düzeni de önemli. Ayaklarını yere tam basması kendini güvende hissetmesini sağlar. Bir de o alanı kişiselleştirmesine izin verin, sevdiği bir kalemlik gibi. Ve en önemlisi, lütfen şu dijital canavarları ortamdan uzaklaştırın. O parlak ekranlar beyne öyle bir dopamin sinyali gönderir ki sıkıcı bir ders materyalinin onunla rekabet etme şansı sıfırdır. Fiziksel ortamı hazırladık. Şimdi bir sonraki aracımıza, yani beyni içeriden beslemeye geçelim. Öğrenen bir beynin en temel biyolojik ihtiyaçları hareket, uyku ve su. Bu görsel aslında her şeyi anlatıyor. Çocuğunuzun beyninin yüzde seksen beşi su. Düşünebiliyor musunuz? Yani odaklanma sorunu yaşadığında ilk sormamız gereken soru belki de en son ne zaman su içtin olmalı. Bazen çözüm bu kadar basittir. Bu üç alışkanlık beynin süper takımı gibidir. Hareket adeta beynin gübresidir. Kan akışını artırır ve yeni şeyler öğrenmeyi kolaylaştırır. Uykuysa beynin kaydet tuşudur. O gün öğrenilen her şey uyku sırasında kalıcı belleğe işlenir. Bu yüzden dokuz on bir saat uykudan asla taviz yok. Ve tabii ki doğru yakıt. Şekerli atıştırmalıklar yerine ceviz, badem gibi beyni besleyen seçenekler sunmak çok daha akıllıca. Ve geldik son ama belki de en güçlü aracımıza. Ortamı düzenledik, beyni besledik, şimdi sıra bizim sözlerimizle ve yaklaşımımızla yarattığımız o duygusal iklimde. İşte bu karşılaştırma inanılmaz önemli. Çok zekisin dediğimizde sonucu överiz ve çocuğa zeki olmak gibi sabit bir etiket yapıştırırız. Ama bu problemi çözmek için gösterdiğin çabaya hayran kaldım dediğimizde süreci överiz. Bu küçücük dil değişikliği çocuğa zorluklar karşısında pes etmemeyi, çabalamanın zekadan daha değerli olduğunu öğretir. İşte sihirli kelime bu, henüz. Yapamıyorum cümlesi bir sondur, bir duvardır. Ama henüz yapamıyorum cümlesi bir başlangıçtır, bir yoldur, bir umuttur. Sadece bu tek kelimeyi çocuğunuzun kelime dağarcığına ekleyerek onun sabit bir zihniyetten gelişimsel bir zihniyete geçiş yapmasını sağlayabilirsiniz. Hataları bir başarısızlık olarak görmeyi bırakalım, onları beynin spor salonuna gidip kas yapması gibi düşünelim. Çocuğunuza şunu anlatın. Bir hata yaptığında beynin aslında daha da güçleniyor, yeni yollar öğreniyor. Bunu anladığı zaman hata yapmaktan korkmak yerine onu öğrenmenin en doğal parçası olarak görmeye başlayacaktır. Peki, tüm bu bilgileri bu akşamdan tezi yok, nasıl hayata geçirebiliriz? İşte size hemen uygulayabileceğiniz birkaç süper pratik ipucu.
Bu tekniğin adı Pomodoro. Mantığı çok basit ve çocuğun biyolojisine tamamen uygun. yirmi dakika boyunca tek bir işe odaklan, alarm çalsın, sonra kalkıp beş dakika boyunca zıpla, dans et, hareket et, sonra bir yirmi dakika daha. Bu kadar. Unutmayın, bu bir maraton değil, kısa ve etkili koşulardan oluşan bir yarış. Kelimelerimiz bir aktivitenin bütün duygusal tonunu değiştirir. Hadi ödevini yap demek yerine, bakalım bugünkü keşif görevinde hangi gizemleri çözeceksin demeyi deneyin. Farkı göreceksiniz. Bu basit soru değişikliği okul sonrası sohbetlerinizi sıradan olaylardan çıkarıp merak ve öğrenme üzerine kurulu bir hale getirir. Bu, çocuğunuzu okulda yaşadıklarını bir öğrenme macerası olarak görmeye teşvik eder. Şunu asla unutmayın, siz bir öğrenme mimarısınız. Yaptığınız her şey sadece bugünün ödevlerini bitirmek için değil, çocuğunuzun gelecekteki öğrenme aşkının temellerini atmak için. Ve şimdi sıra sizde. Bu bölümde dinlediklerinizden sonra bu akşam uygulayacağınız o tek, küçücük adım ne olacak? Belki çalışma masasına bir bardak su koymakla başlamak. Ya da sihirli henüz kelimesini kullanmak. Unutmayın, en büyük yapılar bile o ilk tuğlanın konulmasıyla başlar.